Herkese merhaba arkadaşlar. 3. bölümde kaldığımız yerden bla bla bla. Sıkıştım ben burada. Sıkışıp olmam için ters durdum. Ha, açıldı açıldı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, boşa vermeyelim ya. Reset mi yapsam acaba? Bıyı bıyı. Hani Gülden Mutlu söylüyordu ya onu. <laughs> Gülden Mutlu bay bay. Bıyı bıyı. Arkadaşlar çocuk baldıya benzemiş değil mi? Onu siz rüyanda görürsünüz değil mi? Lan bu zombiye dönüşmüş. Orada takılmış. Allah Allah. Git. Ana. Biraz bekleyelim arkadaşlar trenin geçmesi. Regen yapın. Arkadaşlar turbosu da var bakın. Evet arkadaşlar, buradayız. Bu arkadaşlar Minecraft Thomas of Vehicle modda.
Arkadaşlar birazdan 4'te bitireceğim ya. Şimdi 32 oldu ya. Uyuyacağım ben. Birazdan uyurum yani. Elime baksana. 20.34'te uyuyorum ben. Çok geç uyuyorum. Çok geç mi uyuyorum hiç bilmiyorum. 00.15'te uyuyorum belki. Ana. Neyse arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ben bugün çok yorgunum. O yüzden öylesine yorgunum işte. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.